Selahattin Demirtaş çarpıcı açıklamalar yapıyor, tweetler atıyor, farklı yayın organlarına röportajlar veriyor. Geçtiğimiz günlerde yerel bir gazeteye verdiği röportajda ben istesem bir günde buradan çıkarım demişti. O sözlere de açıklık getirdi.
Daha önce ben istesem buradan bir günde çıkarım diyen Demirtaş bu kez daha güçlü bir iddiada bulundu. T24'ten Cansu Çamlıbel'e konuşan Demirtaş, cezaevinden bir günde çıkmanın formülü nedir sorusuna ilginç bir yanıt verdi. Bugün Erdoğan'ı destekleme kararı alsak sabah erkenden tahliye edilirim ve Cumhurbaşkanlığı helikopteriyle saraya götürülürüm. Öğlen yemeğini de orada yerim herhalde ama ben buraya kendim olarak girdim ve de öyle çıkacağım. İlk yemeğimi de evimde yiyeceğim. Küçük kızıma sözüm var. Demirtaş, Anayasa Mahkemesi'nin HDP'ye açılan kapatma davasıyla ilgili vereceği karar hakkında da konuştu. Anayasa Mahkemesi'nin kararı ne olursa olsun siyasi olacaktır. Bu ortamda Anayasa Mahkemesi'nin hukuka uygun karar vermesini beklemek saflık olur. Olması gereken şey kapatma talebinin reddedilmesidir. Bekleyip göreceğiz artık. Tüm olanlara karşın Erdoğan'ın seçimle gideceğini belirten Demirtaş, başka seçenekleri tartışmak bile yanlıştır. Seçimi kaybederse gider, hem de tıpış tıpış gider dedi.